Merak işte. Annemiz öldü, yetimdik. Evde beş tane yetimdik. Çalıyordum yani. He.
Çocukken eğlence niyetine mi?
He, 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 çocuktan abi küçükken eğlence çalıyordum. Öyle öyle öğrendim davulu. Buldum çocuklukta bunu öğrendim. Öbürleri olsaydı öbürleri çalardım yani başka bir şey yoktu elimde. Yani onu öğrenmek isterim, saz falan böyle bir şeyler. He, onu öğrenmek isterdim ama onlar yoktu. Kapıyı buldum, kapıyla öğrendim işte <laughs> tenekelerle. Tenekeye çaldım. Onlarla öğrendim öyle öyle. Gençlerin şeyine uyuyorum yani aslında. Gençlerle idare ediyoruz. Yani bir sürü gene beş on sene çalarım. Ölene kadar çalarım davul. Oynuyoruz yani, çalıyoruz. Arkadaşlar zaten severler gırgırı, şamatayı. Çalıp oynuyor. Onlar da oynuyor. Çalın, ben çalayım, onlar oynuyor. Aslında kapılarda çalıyordum. <laughs> Elimle böyle kapılarda çocukken.
İlk davulunu herhalde oğlun da yapmış sana. Küçük böyle.
Şeyden, naylonlardan yaptı ilk davulları. Onlardan yaptı bir iki öğren. Onu çaldım. Ondan sonra işte bir davul almadın almadın derken gittim. Çetin gerçek davul aldı bana oğlum. Çalıyoruz işte. Eğleniyoruz. Geçen akşam bir düğüne davul verdi davulunu, davulu çaldım, davul davulcuyla davul çaldım yani. Kız, kar he he.
Sadece orada renk katmak için.
Kız kardeşimin kızının düğünü vardı. Ona bir şey yaptık. Şakala, şakalaştık işte. Davul çaldım. Millet bir şaşırdı yani. Teyze davul çalıyor diye. <laughs> Alışkınım. Arada kafam esti mi alırım buraya çalarım. Millet çıkar dolar buraya. Gelirler kapıya. Davulcu başladı. Bari komşu çalsana, davul çalmadın epeydir.
Öyle de biliniyorsun yani bu çevrede.
Evet. Söylemeye yürek ister, benim karnım toktur ama arkadaşım börek ister.
Bu gece bu koynumda yavru.
Geçen pazar günü düğün vardı. Gitti davulcudan düğün şey davulu aldı, başladı çalmaya o düğüncünün içinde mesela. Yani ben normal yok yok
Kızıyor musunuz siz yoksa destekliyor musunuz?
Yok, kızmaz kızmaz.
desteklerim tabii.
Bunlar böcüklerim benim, cücüklerim, cücüklerim.